İngilizce konuşurken düzenli olarak yaptığımız eylemleri veya geçmişte yaptığımız eylemleri belirten olumlu cümleler kurarken hep belli bir sistem takip ederiz. Geniş zamanda konuşuyorsak fiilin yalın halini kullanırız. Örneğin I play football every week deriz. Yani her hafta futbol oynarım. Ya da I call my friend every night. Yani her akşam arkadaşımı ararım deriz. Geçmiş zamanda yaptığımız eylemleri belirtirken de fiilin ikinci halini kullanırız. Örneğin I played football last week. Yani geçen hafta futbol oynadım veya I called my friend last night. Yani dün akşam arkadaşımı aradım gibi. Bu konuyu ilk öğrendiğimizde do ve did yardımcı fiillerinin olumlu cümlelerde kullanılmadığı söylenir. Doğrudur da. Örneğin I do call my friend every day veya I did play football last week demeyiz. Zamanı do ve did yardımcı fiillerini kullanmadan fiilin yalın haliyle veya fiilin ikinci haliyle belirtmemiz yeterli. Ama dizi veya film izlerken arada bir kurmamamız gerektiğini bildiğimiz bazı cümlelerle karşılaşırız. Hatta hemen birkaç örneğe bakalım.
I do play a lot of games. I like R P Gs, you know. Um, I did play way too much World of Warcraft when it came out. I don't do it anymore.
So I did go back and take it and do better the next time.
Oh, so
And then I did read self-help books too.
<laughs> No, I yeah, I do go to bed pretty early.
I did read, I do play, I did go. Neler oluyor burada? Bu videoda bunun üzerinde duracağız ve olumlu cümlelerde bazen yardımcı fiilin kullanılmasını inceleyip bunun ne anlama geldiğini göstereceğim. Videonun sonunda artık böyle cümlelerle karşılaştığında hem tam olarak neler olduğunu anlayacaksın hem de istersen sen de böyle cümleleri kurabileceksin. Bu arada kafa karıştıran kelimeler serisinde gösterdiğim her şeyi yazılı bir şekilde bir dosyada topluyorum. Eğer tüm gösterdiğim kelimeleri ve örnek cümleleri yazılı olarak da takip etmek istiyorsan bu hazırladığım dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya belirtmiş olduğun o e-posta adresine gönderilecek. Evet, artık olumlu cümlelerde do ve did yardımcı fiillerinin neden kullanıldığını öğrenmeye hazırsın. Başlayalım. Geniş zamanda ve geçmiş zamanda olumlu cümleler kurarken hep sırasıyla fiilin yalın hali ve ikinci hali kullanılır. I play football every week. Her hafta futbol oynarım. I played football last week. Geçen hafta futbol oynadım gibi. Do ve did yardımcı fiilleri ise olumsuz cümlelerde ve sorularda kullanılır. Mesela yukarıdaki cümlelerin olumsuz hali I do not play football every week, yani her hafta futbol oynamam ve I did not play football last week. Geçen hafta futbol oynamadım. Peki neden bazen I do play football every week veya I did play football last week gibi cümlelerle karşılaşırız?
Böyle bir cümleyle karşılaştığında yapılmak istenen şey cümleye vurgu, yani ekstra bir kuvvet katmak. Bir eylem belirttiğin olumlu cümlelerde do ve did yardımcı fiillerini gerçekten anlamını katıyormuş gibi düşünebilirsin. Bir örnek üzerinden gidelim. I cleaned my room last night. Dün akşam odamı temizledim cümlesiyle bir örnek yapalım. Diyelim biri senin odanı temizlemediğini düşünüyor. Buna karşılık I did clean my room last night dersen ve did yardımcı fiilini vurgularsan gerçekten dün akşam odamı temizledim gibi bir cümle kurmuş olursun. Kısaca odanı temizlediğini vurgulamış olursun. Başka bir örneğe daha bakalım. I never went to France, but I did go to London gibi bir cümle kurarsan hiç Fransa'ya gitmedim ama Londra'ya gittim demiş olursun. Burada did yardımcı fiiliyle cümleye ekstra bir vurgu katmış oluyorsun. Bu arada yardımcı fiil ile cümle kurarken fiili çekimlemene gerek yok çünkü yardımcı fiil cümleye zaten zaman anlamını katıyor. Yani I did go to London doğru, bunu I did went to London olarak söylememen lazım. Did zaten geçmiş zaman anlamını katıyor. Tekrar went diyerek go fiilinin ikinci halini kullanmana gerek yok. Geniş zamanda da yine buna benzer cümleler kurabilirsin. Mesela konuştuğun kişi senin pek tenis oynamadığını düşünüyor olabilir. Halbuki sen her gün oynuyorsundur. Buna karşılık I do play tennis every day dersen düzenli olarak tenis oynadığını vurgulamış olursun. Bunu sadece karşı taraf sana inanmadığında değil, normalde insanların yapmadığını düşündüğü bir eylemi yaptığını vurgularken de belirtebilirsin. Belki karşındaki kişi bilgisayar oyunu oynamadığını düşünüyor. I do play video games diyerek bunu vurgulayabilirsin. Veya karşındaki kişinin geçen sene konferansa katılmadığını düşündüğünü hissedebilirsin. I did attend the conference last year diyerek katıldığını daha da fazla vurgulayabilirsin. Veya her sabah koşu yaptığını vurgulamak istiyor olabilirsin. Bu durumda I do run every morning diyerek bunu yapabilirsin. Özetle normalde geniş zamanda ve geçmiş zamanda yaptığımız eylemlerle ilgili olumlu cümle kurarken yardımcı fiil kullanmayız. Geniş zamanda konuşurken fiilin yalın halini kullanırız. I play tennis every week gibi. Geçmiş zamanda da fiilin ikinci halini kullanırız. I played tennis last week gibi. Ancak bazen do ve did yardımcı fiillerinin kullanıldığı cümlelerle karşılaşırsın. Mesela I do play tennis every week veya I did play tennis last week gibi. Bu cümlelerde yardımcı fiilin görevi cümlelere ekstra vurgu katmak. Bu cümleleri gerçekten her hafta tenis oynarım veya gerçekten geçen hafta tenis oynadım gibi düşünebilirsin. Harika. Şimdi gerçek hayattan birkaç klibe bakarak bu kullanımı iyice pekiştirelim. İlk klibimizde konuşan bir kişi müzikle ilgili deneyiminden bahsediyor ve müzik aleti çaldım, hatta müzik performansı yaptım diyor. Bu cümleyi kurarken de müzik çaldığını vurgulamayı tercih ediyor. Cümleyi şu şekilde kuruyor. I did play music and even perform music. İzleyelim.
I did play music and even perform music.
İkinci klibimiz bir talk show'dan ve güzel bir örnek. Talk show sunucusu konuğuna onlar için dans etsen ne olur diyor. Bunu da what if you dance for them şeklinde soruyor. Konuk da cevap olarak onlar için dans ediyorum diyor ve bunu vurguluyor. Cümleyi bu şekilde kurduğundan onlar için dans ediyorum zaten anlamı oluyor. Cümleyi I do dance for them şeklinde kuruyor. İzleyelim.
What if you danced for them?
I, <laughs> I do dance for them.
Bir klibe daha bakalım. Bu klipte konuşan kişi filler için aldığı önlemlerden bahsediyor ve fillerin New England'daki havada yaşayabileceklerinden emin oldum diyor. Bu cümleyi de şu şekilde kuruyor. I did make sure that elephants could survive the weather in New England. Make sure emin olmak anlamına geliyor. I did make sure ifadesiyle de emin olduğunu vurguluyor. İzleyelim.
I did make sure that elephants could survive the weather in New England.
Evet, harika. Artık geçmiş zamanda ve geniş zamanda yaptığın eylemleri belirten olumlu cümleler kurduğunda yardımcı fiilin neden kullanılabildiğini biliyorsun. Sen de yaptığın eylemleri vurgulamak istediğinde böyle cümleler kurabilirsin. Ama yardımcı fiil kullandığında fiili çekimleme yeter. Videonun başında da dediğim gibi kafa karıştıran kelimeler serisinde gösterdiğim tüm kelimeleri ve cümleleri özet açıklamalarıyla beraber bir dosyada topluyorum. Dosyayı ücretsiz olarak indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya belirtmiş olduğun o e-posta adresine hemen gönderilecek. Ayrıca gelecekte yayınlayacağım videoları kaçırmamak için ekrandaki abone ol düğmesine ve videonun altındaki zil simgesine tıklamayı unutma. Böylece her yeni videodan haberin olacak. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve her zamanki gibi sonraki videolarda görüşmek üzere.